Normalde işte bizim yaptığımız filmler zaten zorluk açısından biraz başa beladır ama Dağ 2'de bambaşka boyutlara çıktı bu. Yani hazırlıkla alakası olmayan bir durum. S-70 helikopterin sete geldiği an ya da işte set olarak bulduğumuz yere geldiği an çıkardığı ses, iletişimin imkansız hale gelmesi, birçok çekim anındaki olayı doğaçlama yapma gereksinimi yaratıyor. Aynı zamanda bir de tabii o devlete o helikopterin yakıtını da ödediğimiz için her saniyenin bir önemi olmuş oluyor. Tabii bize gelen kara havacı komutanlarımızın fedakarlığı sayesinde bugünü de bir şekilde kotardık ama tabii unutmamak lazım, günün sonunda film çekim denilen savaşı makineler değil insanlar kazanıyor. Ne kadar iyi plan yaparsanız yapın, planlar bazen direkt çöpe gidiyor ve hemen ekibinizin dirayetiyle, projeye olan inancıyla, dostluklarla ve kenetlenmeyle başarabiliyorsunuz. Ben de açıkçası şanslı bir yönetmenim. Dünyanın en iyi ekibine sahibim. O yüzden bu görüntüleri gördüğüm zaman yüzümde bir tebessüm oluşuyor. Onları özlediğimi fark ediyorum.
Da gelmeye çalışırsanız harika olacak. Yani geldiğiniz zaman dönmeyin. Ben onları geri çekeceğim. Siz orada hover edebilirsiniz. İnişi başka yerden oynatabilirim. Duyuyorum komutanım, duyuyorum. Burnunuz aşağıda ama birazcık diğer tarafa doğru. Bir saniye o zaman durun orada komutanım. Buraya gelin. Koşun koşun buraya. Komutanım aynı olduğunuz yerde. Burada böyle, böyle. Bu hizada. Hadi. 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 Burada kapı açılınca arkana bakarak sen koşacaksın kapıya doğru. Tamam mı? Bu üçü orada olacak. Tamam mı?
Değil mi?
Sen onu şuradan destek verir misin herif kalktığı zaman? 2. Bak. Bekle. Minik hareket yürü.
Başçavuş Eşref Çullu. Fırtına geliyor komutanım.
Kalk ayağa. Oğuz'a bir bak. Oğuz'a bir bak hazır buradayken. Sınıra kadar. 1. Yaklaş yaklaş yaklaş. Dur orada. 1. 2. Başla.
950'lerde Irak. Sonra bir anda Türkmen diyarı
Keselim, uçak var bir saniye. Şimdi al işte. 1. 2 ve
Biraz dik durabilir misin Murat Bey?
Oğuz'un ifadesi gururlu. Konuşurken başlasın o gurur ve... Çaktın mı?
Evet.
Başla.
Komutanım, tüm tim hemfikir. Yarın sabah tekrar döneriz.
Veysel.
Emredin.
Gerilim ne olacak acaba? Oğuz sende de görmek istiyorum. Hava muhalefetini not ettik. Allah yardımcınız olsun. Tamam. Kalk ayağa. Sen de kalk hemen. Bravo. Keselim. Harikasınız.